Evet sevgili seyirciler, merakla bekleniyordu. Saat on dörtte açıklanacaktı Merkez Bankası faiz kararını ve biraz önce o açıklama geldi ve yedi yüz elli baz puanlık bir artışa gitti Merkez Bankası. Faiz oranı da yüzde yirmi beşe çıktı. Aslında beklentilerin biraz üzerinde gibi e, sanki açıklanan rakam. Hemen şimdi konumuzda hem bu rakamı, açıklanan bu rakamı değerlendirelim, hem de memur ve emekli zamlarına ilişkin nasıl bir tablo karşımıza çıkacak onları değerlendirelim. E, Mali Müşavir Ekonomist Selçuk Gülten bizimle birlikte. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar efendim.
Çok teşekkürler. Şimdi biraz evvel açıklandı. Merkez Bankası'nın yedi yüz elli baz puanlık artış yüzde yirmi beş faiz kararı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz yüksek mi? Sanki beklentiler yüz elli iki yüz elli baz puan arasındaydı. Ne der söylersiniz?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Beklentilere baktığımızda genelde en yüksek beklenti iki buçuk puan arttıracak ve yirmiyi geçemeyecek gibi bir beklenti vardı. Şimdi Ocak ayında ilk politika faiz oranı yüzde dokuz olarak açıklanmıştı. Sonra sekiz buçuğa indirildi. Uzunca bir süre sekiz buçuk olarak devam etti. Haziran ayında bir anda Gaye Hanım'ın gelmesiyle beraber altı buçuk baz puan arttırılarak yüzde on beşe çıkartıldı. Bir sonraki ayda iki buçuk baz puan arttırılarak yüzde on yedi buçuğa çıkartıldı. Bugün üstüne yedi buçuk puan daha eklenip yirmi beşe getirilmiş olduğu faizler, politika faizleri. Şimdi faizlerin arttırılması kararı bir kere çok doğru ve sağlıklı bir karar. Bütün dünya aynısını yapıyor. Hani Çin hariç dünyadaki merkez bankalarının en az kırk tanesi faiz arttırım kararı alıyor. Bizim ülkemizin de bu kararı alması normal. Şimdi enflasyonun e, malum yüksek gittiğini de herkes biliyor. Geçen ay zaten dokuz puan, yani son yirmi yirmi beş yılın en yüksek e, Temmuz ayı rakamı çıkmıştı. Şimdi bunu şeye benzetebiliriz. Bir hızlı giden bir arabaya benzetebiliriz. Hani Türkiye ekonomisini enflasyondan dolayı sürekli hızlanan bir araba gibi düşünün. Merkez Bankası faiz kararıyla aslında frene basıyor. Faizleri ne kadar arttırırsa arabayı o kadar yavaşlatabiliyor. Şimdi ilk başta yaptığı altı buçuk puanlık e, faiz artışı şöyle düşünüldü. Ya çok hızlı biz enflasyonu düşüreceğiz. Herhalde iki üç ay içerisinde enflasyon tek hanelere inecek ama ekonomide ciddi bir daralma ve yavaşlama, dur, durağanlık gözükecek. Hatta belki işsizlik falan da artacak gibi yorumlar vardı. Bir sonraki ay iki buçuk puan faizi arttırınca bu sefer dediler ki herhalde Merkez Bankası aylardır arttırmadığı için bir sefer hızlı frene bastı. Bu sefer biraz daha yavaş, yavaş frene basacak, dengeli bir şekilde devam edecek dendi. Şimdi hızlıca bir frene daha basış görüyoruz. Ee, yani yüzde yirmi beşe getirmesiyle beraber enflasyonda ciddi hissedilir bir oranda düşüş göreceğiz. Bu bizim birinci göreceğimiz etki.
E, ikincisi, Merkez Bankası diyor ki ben benim açıkladığım politika faizinin bir nokta sekiz katı en fazla kredi verebilirsin. Kredi faizi olarak verebilirsin. yüzde yirmi beşin bir nokta sekiz katı yüzde kırk beş yapıyor. Yani bankalara şu an demiş oldu ki yüzde kırk beş faizli kredi verebilirsin. Şimdi bankalar cebinden hani kredi veren kuruluşlar değil. Onlar da vatandaştan mevduatı topluyorlar. Onlar da vatandaşa bir faiz veriyorlar. Ama verdikleri faizle kredi olarak verdikleri faiz arasında bir fark olması gerekiyor ki kar edebilsinler. Örneğin vatandaşa diyecekler ki ben sana yüzde kırk faizle kredi ve e, paranı alıyorum. Sana mevduat faizi olarak yüzde kırk veriyorum. Öbür taraftan da iş adamına diyecekler ki ben sana yüzde kırk beşle kredi verebiliyorum. Yani şu an için e, rakamlara baktığımızda bence çok ideal bir seviyeye gelmiş oldu faizler. Hem de beklentilerin dışında hareket ederek Merkez Bankası bağımsız olduğunu, enflasyonla mücadeleyi birinci önceliği haline getirdiğini de piyasalara duyurmuş oldu. E, biliyorsunuz bir de pazar...
Bankalara daha önceden verilen bir mesaj da vardı. Hani tüketiciler zaten şu dönemde kredileri alamıyorlar ve çok kısıtlı bir rakam üzerinden yetmiş bine kadar bir kredi e, limiti var bankalarda e, tüketiciye, ama ticari kredilere yönelilmesi yönünde de, yönünde de açıklaması olmuştu. Şimdi bu açıklanan rakamla birlikte e, bir hareket geleceğini söylüyorsunuz. E, yıl sonu tahmininde, faiz arttırımı tahminindeki rakamı ne beklersiniz? Şimdi bir, bir anda beklentinin çok üstünde bir rakam açıklandı ya. Çünkü daha önce kademeli olarak daha düşük düşük adım adım bir artış öngörülüyordu. Bundan sonraki süreçteki artışlar da yine aynı büyüklükte mi gelir?
Şimdi orada şöyle bir beklenti tahmini yapmak gerekiyor. Sizin yıl sonu enflasyon beklentiniz kaç? Merkez Bankası diyor ki ben güncelleme yaptım, yüzde elli sekiz enflasyon bekliyorum. Peki yüzde elli sekiz enflasyonun olduğu bir yerde siz yüzde otuzla kredi verir misiniz? Ya da paranızı yüzde otuzla bankaya yatırmak ister misiniz? Diyelim yüz bin liram var, yüzde otuzla bankaya yatırdım, bir yıllık yatırdım. Bir yıl sonra banka bana yüz otuz lira verecek. Oysa benim paramın yüzde yani yüz elli sekiz bin lira olması lazım ki enflasyon karşısında kendisini koruyabilsin.
Korusun.
Ne oldu? Ben yirmi sekiz bin lira zarar ettim. O, öyle olunca da vatandaş şunu yapıyor. Ben paramı vadeli bankaya yatırmam, döviz alırım, altın alırım, onları boştan yere yükseltirim, borsaya girerim, ev alırım, araba alırım, ne alabiliyorsam kendi bütçem çerçevesinde onu alırım. Ve boşu boşuna da piyasalarda ciddi bir stres, ciddi bir enflasyon baskısı oluşturur. İş adamı olarak düşünün. Ben yüz bin liralık kredi alıyorum, geriye yüz otuz bin lira ödeyeceğim. Ne güzel. Zaten paranın yüzde yirmi sekizi arada erimiş gitmiş olacak. Ben o krediyi alırım, arabamı değiştiririm, üretimde kullanmam. E, evimi değiştiririm, arabamı değiştiririm, yazlığımı değiştiririm, lüks tüketim harcamasına yönlendiririm. Türkiye'ye ekonomik olarak bir şey katmam ama kredide kullanmış olurum. Şimdi bu gösterge faizinin sağlıklı bir seviyeye gelmesi Dengeleri, ekonomideki dengeleri oturur hale getiriyor. Vatandaş olarak siz tasarruf etmek istiyorsanız dolar ya da altın almak yerine paranızı bankaya yatırabiliyorsunuz. Ben de iş adamı olarak kredi almak istediğimde şuna bakıyorum. Eğer bana yüzde kırk beşte kredi veriliyorsa ben bunu alıp e, öyle bir üretim hacminde, öyle bir e, işimde kullanmalıyım ki geriye hem faizini ödemeliyim hem de üstte biraz da para kazanabiliyor olmalıyım. Yani gereksiz yere kredi almam, gereksiz yere enflasyon baskısı oluşturmam, vatandaş olarak da ben de paramı tasarrufta kullanırım. Yani Merkez Bankası'nın bu şekilde yaptığı hareket diyor ki ben enflasyonun çok ciddi ve hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyorum ve bunu durdurmak için de karar alıyorum, hareket ediyorum. Burada tabii şöyle de bir durum var. Bu tek başına Merkez Bankası'nın hani yapabileceği bir şey değil. Her şeyi Merkez Bankası'ndan hani beklememek gerekir. İkinci adım olarak da işte önümüzdeki haftalarda, Ocak ayının ilk haftasında genelde yayınlanıyor. Orta vadeli planın yayınlanması gerekiyor. Yani Maliye Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı da kendi elini taşın altına sokacak. Böylelikle topyekün bir mücadeleyle beraber inşallah enflasyonda ciddi bir düşüşü görecek vatandaşlarımız.
Peki, e, takip ediyor olacağız, göreceğiz. Bakalım nasıl yansıması olacak e, bu açıklamanın. Şimdi geçelim memur ve emekli e, maaşlarında yapılacak olan düzenlemeye. Bu anlamda da e, özellikle emekli kesiminde ciddi bir hayal kırıklığı olmuştu ve buna ilişkin de güzel haberler geliyor. E, önce memurlarla başlayalım. Bir anlaşma çıkmadı ve hakem heyetine kaldı. E, nasıl bir sonuç çıkar? Hakem heyeti yine yapacağı teklif acaba hükümet kanadının yapmış olduğu tekliften farklı bir şey mi olur? Orada da bir uzlaşma olmazsa ne, nasıl bir e, yol izlenir? Önce bunu bir değerlendirelim, sonra emeklilere geçelim. Buyurun.
Evet, şimdi normalde bizim bu ilk yaptığımız emekli görüşme, yani memur maaşı ve emekli memur maaşı görüşmeleri değil, bu yedinci görüşmeler. Daha önce altı tane daha böyle görüşme yapıldı ve hepsinde e, dört tanesinde uzlaşmayla karar çıktı, iki tanesi hakem heyetine gitmişti. Bu da üçüncüsü olacak. E, genelde de teklifler şu oluyordu. Sendika ilk teklifini biraz yüksek yapıyordu. Hani pazarlık ortamı olsun gibisinden. Hükümet de biraz düşük teklif yapıyordu. Bir orta noktada buluşuyorlardı. Bu sefer sendika dedi ki ben iki bin yirmi dört yılı için yüzde yetmiş zam istiyorum. iki bin yirmi beş yılı için de yüzde kırk zam istiyorum dendi. Hükümetimiz de yüzde yirmi beş ikinci teklifi söylüyorum. İlk teklifi hiç söylemiyorum. yüzde yetmiş istiyorsun ama ben sana yüzde yirmi beş verebilirim dedi. Ve yüzde kırk istediğin iki bin yirmi beş yılında da yüzde on bir teklif verebilirim dedi. Böyle olunca da anlaşma sağlanamadı. Burada da gene sorun herkesin kafasındaki beklenti olan enflasyon rakamında. Memur diyor ki yüzde elli sekiz değil, yüzde otuz üç, yüzde e, sene için söylüyorum. E, Merkez Bankası'nın tahmini yüzde otuz üç.
Ben yüzde otuz üç enflasyon beklemiyorum. yüzde yetmişten aşağı enflasyon çıkmaz ve siz de bana o kadar zam yapın diyor. Hükümetimizin de şöyle bir ta-, t-, şeyi var, taahhüdü var. Diyor ki tamam ben sana yüzde yirmi beş zam vereceğim ama diyelim ki enflasyon otuz beş çıktı. otuz beş yapacağım o zammı. Sana yirmi beş olarak uygulamayacağım. Enflasyon yüksek çıkarsa taahhüdümdür. İşçiyi, memuru enflasyonu ezdirmeyeceğim diye yıllardır söylüyorum. Bu söylemimin arkasındayım. Eğer beklentinin üzerinde, benim yirmi beş beklentim var ama diyelim ki otuz beş çıktı enflasyon dersen ben sana para vereceğim. O aradaki farkı telafi edeceğim dedi. Ama anlaşma olmadı. Nihayetinde son pazarlıklar yapıldı, düşünüldü, olmadı. Üçüncü gün itibariyle, yani yarın itibariyle dosyanın hakem heyetine gitmesi gerekiyor. Genelde de hakem heyeti bugüne kadar yapılan görüşmelerde hep şu olmuştur. Hükümetin teklifinin üstüne yaklaşık bir beş puan daha ekleyerek bir karara bağlıyor. Yuvarlak hesap söylüyorum, hani beş olmaz altı olur, değiştir, değişebilir.
Hı hı.
Yani o zaman en kötü yapılacak zam oranı büyük ihtimalle hakem heyetinden yüzde otuz çıkacak iki bin yirmi dört yılı için. iki bin yirmi beş yılı için de yüzde on bir denmişti, o da bence on beş çıkar. Yani toplamda zam oranı yüzde kırk beş civarında bir rakama gelir.
kırk beş olacak.
Peki yeter mi?
Hakem heyetinin hakem heyetinin açıklamış olduğu rakam e, mutlaka kabul görecek e, bir rakam değil mi?
Tabii kabul görüyor.
Artık son karar.
Şöyle, biz aramızda anlaşamadık, üçüncü kişi ne derse onu kabul ediyoruz diyoruz. Zaten baştan hakeme giderken aracı anlaşma, anlaşmayı kabul ediyoruz.
Hı hı hı.
Her iki taraf da bu anlaşmayı kabul etmiş oluyor.
Evet. Ee, tabii bu arada enflasyon da beklentinin üzerine çıkarsa dediğiniz gibi o farkı da hükümet e, vereceğini taahhüt etmiş oluyor zaten. Şimdi geçelim emeklilere. Hakikaten e, emeklilerde büyük bir hayal kırıklığı vardı. Şimdi yapılan açıklamalarda bir umut yarattı. E, hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem e, Çalışma Bakanı'nın ve en sonunda e, Binali Yıldırım'ın yapmış olduğu açıklama güzel bir düzenleme olacağına ilişkindi. E, şu anda yedi bin beş yüz lira en düşük emekli maaşı. Siz ne öngörüyorsunuz? Nasıl bir düzenleme olur? Ve açıklanan enflasyon rakamı da var. Tabii daha beş ay var önümüzde ama nasıl bir düzenleme olacak Ekim'de, sonrasında Ocak'ta yapılacak olan e, düzenlemeyle nasıl bir rakama ulaşılacak?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Bugüne kadar emekli maaşlarını asgari ücretle kıyasladığımızda asgari ücret civarında ya da yüzde seksen beşi yakınında bir e, emekli maaşı, en düşük emekli maaşı olduğunu görüyoruz. on bir bin dört yüz iki lira şu an asgari ücret ve yüzde seksen beşini aldığınızda on bin lira yapıyor. Yani emekli maaşının şu an en düşük on bin lira olması lazım ki emekli ile asgari ücretli arasındaki denge korunabilmiş olsun.
Benim ama beklentim bu sefer e, emeklilere bundan da yukarı bir zam yapılacağı yönünde. Yani evet, Ekim ayında ara zam olarak iki bin beş yüz lira gibi değil de memura biliyorsunuz sekiz bin lira seyyanen bir zam verilmişti.
Ekim ayında yapılacak olanı mı diyorsunuz? Hı.
Bu, bu sefer de büyük ihtimalle onun yarısı gibi dört bin lira civarında bir dört bin kırk lira civarında bir rakamın ben emeklilere verileceğini bekliyorum. Burada sorun şurada başlayacak. Emeklilerin çoğu istiyor ki bunu bir Temmuz'dan itibaren hani yasa geriye dönük uygulansın. bir Temmuz'da ben yedi buçuk e, almaya devam ettim. Bu aradaki farkı bana geriye dönük de ödensin diye, daha o net değil. Yasa teklifi meclise gelince o zaman netleşecek ama büyük ihtimalle zam da Ekim'den başlamış olacak.
Yani o Temmuz talebi e, kabul görmez diyorsunuz e, ama güzel bir düzenleme olur. Bu e, kök maaşı konuşmuştuk daha öncesinde. Bu yapılan zamla kök maaşlar yedi bin beş yüze tamamlanmış oldu. Şimdi yapılacak olan dört bin küsürlük e, artış kök maaşa ilave olacak değil mi?
Değil işte, sıkıntı orada devam ediyor.
Ha, o zaman hiçbir <laughs> anlam ifade etmeyecek mi yine?
Bu mesela, evet, bu mesela Devlet Bahçeli Bey'in önerisiydi. Dedi ki bu seyyanen zammı emeklilere yapalım ama diyelim ki kök maaşı da en az bu kadar artmıştır.
Hı hı.
Yani bu, bunu madde olarak ekleyelim. Kök maaşının da en az bu kadar arttığını söyleyelim dedi. Ve gerçekten de çok güzel bir öneriydi. Çünkü kök maaş şöyle hesaplanıyor. Diyelim ki siz otuz senedir çalışıyorsunuz. Biz sizden prim alıyoruz, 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 topluyoruz. O primin belli bir oranını, işte yüzde altmış beşini size maaş olarak bağlıyoruz. İyi de siz bunu geçmiş otuz yılda ödediniz. otuz yıllık enflasyonun üzerine eklenmesi gerekiyor. Aslında biz öyle bir ekleme, öyle bir güncelleme yapmıyoruz. Çünkü emekli olduğunuz andan itibaren diyoruz ki artık prim ödemiyor. Üstelik bizden emekli maaşı alıyor ve kök maaşlar enflasyonun böyle yüksek olduğu dönemlerde hep erip gider. Her zaman böyle olmuştur. E, o yüzden kök maaş güncellemesi de gerekiyor. Yani benim maaşımı yedi bin beş yüz liradan isterseniz on beş bin yapın. Tamam, ne güzel, yüzde yüz zam aldım diye sevinirim belki. Ama bir sonraki zam döneminde kök maaşım hala yedi buçuk kaldığı için ben yine zam alamayacağım.
Yani aynı şey yaşanacak. Yani şu an mevcut durumda yaşanan şey yaşanacak.
Evet, hep aynı sorun.
Aslında buna en köklü çözüm e, Sayın Devlet Bahçeli'nin de önermiş olduğu kök maaşa bir düzenlemenin bir an önce yapılması. İnşallah bir sürpriz olur, böyle bir adım atılır diye bekleyelim, e, görelim diyelim. E, çok teşekkür ediyoruz Selçuk Bey bilgiler için. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.